Vallahi mı?
Hı hı.
Ama yenisine ne hacet canım. Sayende Türk versiyonunu çekiyoruz çok şükür. Onun bir de böyle bir yardımcısı vardı değil mi? Böyle bir rüzgar oldu.
Cereyan yapmıştır. Zehir. Burada bir karşılıklı ateş olmuş.
Polis de bunu görmemiş mi yani?
Suçu üstlenen biri var. Silah da söylediği yerden çıkıyor.
Yani?
Yani? Buradan böyle karşılıklı. Biri bu taraftan, biri buradan. Bak, bak. Anladın mı?
Ne abi yani?
Taner'e eksik ezber yaptırmışlar. İyi düşünülmemiş. Yani onun verdiği ifadeyi çürütecek bir şey var elimizde.
Ha, sen yalancının mumu yatsı olmadan patlatalım diyorsun yani.
Konuşmazsa olmaz mı? Ne diyorsun?
Vallahi bana soruyorsan bence sen yanlış meslek seçmişsin derim.
Avukat. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Taner konuşmayı kabul etmiş.
Oo, zamanlamacuk.
Yani senin adam işe yaramış.
Bao ne film dönmüştür şimdi orada var ya, bizimkisi almıştır. Oy, Kemal.
İfademdeki çelişkiyi açık etmemem için bana iyi niyetli olman lazım. Kimi koruduğunu söyle.
Ben öldürdüm ben. Daha kaç defa söyleyeceğim lan size?
Sessiz. Kafa bu kafa. Amma bağırdım be. Nasılsın hayretlik?
Kimi koruduğunu biliyoruz. Necmi. Emir'in adamı gibi senin yanına geldi. Ama aslında bizim adamımız. Fakat sen onu görünce dümeni kırdın.
Duydun oğlum. Titremesene lan artık. Emir kim tanımam bilmem bile ben be.
Emir niye korudun?
Öldürecekti.
Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz, merak etme. Bütün bu karışıklıkları, senin içindeki korkuyu hepsini halledeceğim. Ama bana tek bir şey söylemen lazım. Karen Emir'e bizim size geldiğimizi söylediğinde sen neredeydin? Bak, bunu da biliyorum. Hı? Hadi.
Böyle büyük bir mekandaydık. Hangar gibi bir yerde.
Yanında kim vardı? Silahı kim dayadı?
Uzun boylu, uzun sakallı biri vardı.
Sarışın renkli gözlü mü? Hani Emir'in bir tane adamı var ya, Tufan, o muydu?
Hayır.
Necmi, oraya birkaç nevale bıraktık. Gardiyandan alırsın. Taner de sana emanet. İyi bak ona.
Şşş. Aramızda ha.
O mekana bir cihaz yerleştirilmişti Zehir. Bunu anca Emir'in sağ kolu olan biri yapar.
Yine mi sevmiyormuş seni?
Seviyor.
Sen mi sevmeyeceksin seni dedin?
Çok seviyorum.
O zaman bir günlük kızdırdı seni. Sen de ona üzüldün. Samet de beni çok kızdırıyor. O zaman ne olabilir? Kardeşim yüzünden mi? Kardeşim ne yapıyor?
Evlendi. Çok seviyor hem de.
E tamam, bulduk o zaman. Düz düz söylesen anlarım ben zaten.
Neyi?
Evlenmek lazım size. Evinizde oturursunuz sıcak sıcak. Kestane bile yaparsınız.
Senin canın kestane mi çekti?
Ben kendim için demedim ki kestane kebap sizin ha.
Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çok özledim.